Size.
Allah Allah.
Yani sanki bu <laughs> burger, hamburger gibi bir şey sanmasınlar. Bu hamburger değil, bu hakiki dolma.
Allah Allah.
Yani bunu yiyen insan gençleşiyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yolumuz biraz uzun. Karaisalı'ya, Eğlence Köyü'ne gidiyoruz. Eğlence Köyü'nde Kemal Ustamızın yanına gideceğiz. Kemal Ustam dolma kebap yapıyor. Vallahi yediğiniz, yiyebileceğiniz en farklı kebaplardan bir tanesi. Lezzet zaten 10 numara. Hadi bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kemal nasılsın?
Nasılsın abi? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür iyi olmaya çalışıyorum. Kemal seni diyar diyar arıyorum.
Allah iyilik versin abi.
Adana'dan Karaisalı, Karaisalı'dan Eğlence. Allah aşkına beni peşinden bu kadar koşturma ya.
Evet abi. Abi işte telefon numaraları değişince <laughs> bulamadın bizi ama buldun şimdi. Hoş geldin tekrardan.
Ya lezzet için koşuyorum açıkçası, onu söyleyeyim.
Evet.
Şu kebapları istiyorum.
Abi yapalım, sana da yapalım hemen.
Vallahi çok iyi olur.
En güzelinden.
Bana ne yapacaksın? Ne var bugün?
Abi şimdi menümüzde bugün ne var? Koç ciğerimiz var. Burada bak.
Hı hı.
Bu kuzu ciğerimiz. Kuzu kuşbaşımız var.
Evet.
Bak böyle kuzu butumuz var. Pirzolamız var. Öyle şöyle.
Bunların hepsi kuzu.
Bunlar hepsi kuzu. Ciğerlerimiz de kuzudur. Erkektir kendisi. Bunlar Adana kebabı, acılı, acısız.
Hı hı.
Bunlar acılı, acısız abi.
Evet.
Bunlar böbrekli yüreklerimiz var böyle.
Böbrek ve yürek.
Evet.
Peki bugün bize ne pişireceksin?
Abi bugün size Adana'da hiç yemediğiniz bir şey pişireceğim size.
Hı hı.
Size bir dolma yapacağım. Adana dolması.
Adana dolması.
Evet. Adana değil de bu Kemal Usta'nın dolması diyelim size. Güzel bir size dolma kebabı yapacağım.
Oy. Dolma kebabı.
Yedireceğim size. Evet.
Ya bak merak ettim ha, nasıl bir şey o öyle?
Şimdi kaşar, kuşbaşı, kıyma içinde oluşacak. Kıymayı açacağız. İçine kaşarla kuşbaşı, pişmiş kuşbaşı katacağız. Kapak şeklinde kapatacağız. Izgarada pişireceğiz. Üstüne de ceviz atacağız. Beşe böleceğiz.
Allah.
Yanlarında artık bir yer ciğer falan yaparız. Yersiniz.
Ya dayı sen yedin mi böyle bir şey? Ben ilk defa duyuyorum böyle bir şey.
Ben böyle bir şey... Vallahi ya ben de yemedim ya.
Dayı yakışıklısın ha. Saçlar falan o biçim.
Eskiden iyiydi bizim saçlar ya.
Allah bağışlasın, güzel güzel. Hala devam ediyor.
Cümlemizin ya.
Ya ben duymadım. Ustam bana yepyeni bir şeyle geldi.
Evet, size bir bugün dolma kebabı yedireceğim.
Hadi usta anlat anlat.
Dolma yedireceğim size bugün. Şimdi kuşbaşımızı saracağız.
Tamam şunu yapalım. Hemen bizim dolmaya geçelim.
Tamam, hemen sizin dolmaya geçeceğiz abi.
Peki Kemal Ustam burada nasıl, buranın halkı genellikle senden ne istiyor?
Evet. Buranın halkı ben geldiğimde kuşbaştan başka bir şey bilmezdi.
Hı hı.
Ben geldikten sonra buraya bütün çeşitleri çıkarttım burada. İnsanlar yani bilmediği şeyler her şeyi yedirdim buradaki insanlara.
Hı hı.
İnsanlar Adana kebabını bilmiyordu.
Ama şimdi en çok Adana kebabı yiyorlar.
Hı hı.
Kuşbaşı'dan fazla daha çok Adana kebabı satıyoruz. Eskiden bilmiyorum, sadece kuşbaşı vardı bu eğlencede. Bir de pirzola ağırlıklı yapılıyordu.
Hı hı.
Ama şimdi her şey var. Ciğerimiz var, kuşbaşımız var, Adana kebabı var, beyti var, külbastı var. Pirzola yapıyoruz. Gereken her şeyi yapıyoruz abi.
Ya var ya, Allah senden razı olsun diyorum.
Evet.
Şimdi burada bir mekan açtın.
Allah sizden razı olsun abi.
İnsanlara yeni yeni lezzetler sundun.
Evet. Evet. Biz burada 3 yıldır buradayız. Eskiden sen biliyorsun biz Karaisalı'daydık.
Hı hı. Evet.
Murçalar lokantasını işletmiştim. Bu kuşbaşı oğlum. Masaya bu taraftaki abine ver. Bu da kıyma karşısındaki abine ver. Ekmekler böyle devamlı sıcak olacak. Adamın yerken damağına böyle sıcaklık hissedecek.
Peki bu kıymayı hayvanın neresinden hazırlıyorsun?
Bu Adana kebabını koyunun kaburgası ve ön kollarından hazırlarız.
Hı hı.
Bir miktarda bakarız yağlı yağlı olmadığına. Ona göre de içine kuyruk yağı katarız.
Hı hı.
Yani belirli miktarda onun bir miktarı var. Bir de hayvanın ne kadar yağlı olup olmadığına bakarak katarız yağı. İçine de kırmızı bizim salçalık biber dediğimiz, karaisalamızın biber dediğimiz ondan kıyarız. Katarız.
Olacak iş bu anca.
Evet, evet. Hemen ben size şeyinizi yapalım. Dolma yapacağız abi. Önce kuşbaşlarını attık.
Şimdi kuşbaşımızı buraya attık.
Evet. Kaşarımızı doğruyoruz.
Ardından kaşar doğruyoruz.
Evet efendim.
Bunu nasıl çıkardın? Yani durup dururken ben bir dolma mı yapacağım dedim. Nasıl oldu bu iş?
İnsanlar sürekli benim yemediğim bir şey istiyor. Yani ben yemediğim bir şey istiyorum diyor.
Hı hı.
Ben dedim yemediği şeylerden kendi kafama göre çıkarıyorum işte böyle.
Ya üretici olmak güzel bir şey.
Evet.
Yeni lezzetler, yeni tatlar İnsan damağına yapışırsa adın sanın yürür.
Oluyor. İsteyenler var. Geçen de Alanya'dan gelmişlerdi. Adana'ya gelmişlerdi. Bir arkadaş burada yemiş dolma kebabı. Buraya geldiler. Biz de kendilerine yaptık. Şu anda kendileri telefonda devamlı görüşüyoruz işte dolma kebabı özledik falan filan. Diyorum gelin yaparız, yapacak bir şey yok. Biz oraya gelemiyoruz zaten.
Hı hı.
Şimdi bu kaşarımızı doğradık. Bunu hafiften toz biber atacağız.
Tamam. Kaşara toz biberimizi attık.
Evet. Hafiften. Şimdi kuşbaşı bittikten sonra kuşbaşı bunun içine doğrayacağım. Ondan sonra şimdi size şey yapalım.
Hı hı.
360 gram 360 gram kıyma çekeceğiz.
Hı hı.
Dolmaya. Siz iki kişi, evet siz iki kişi misiniz?
360 gram. Evet, biz iki kişiyiz.
Tamam. İki kişisiniz siz.
Şimdi bir dolmaya ne kadar kıyma girecek?
Evet. Kişi başına göre değişir o. Şimdi ne oldu? 360 gram girdik. Kişi başı ne yapar? 160 gram mı olur?
180 gram.
180 gram olur. O da 1,5 kebap şeyine geçer yani.
Hı hı. Ha.
Evet.
Poşet aldın.
Poşeti aldım. Şimdi dolmayı açacağız ya.
Hı hı.
Tahtanın üstünde açılmıyor. Şey oluyor. Ne bileyim. Yapışıyor tahtaya. Ama bunda yapışmaz.
Ha sen buna kıymayı açmak için, sermek için kullanacağız.
Açmak için. Evet. Evet. Öyle yapacağız. Oğlum su getir bana. Bu arada kuşbaşımız da pişiyor. Pişmek üzere.
Hı hı.
2-3 saniye sonra hazır olur.
Poşeti ısladık.
Evet.
Ya şimdi sen var ya yepyeni bir şey sunacağım bize.
Evet.
Beni buraya bağımlı hale getireceksin ha.
Abi sen <laughs> Karaisalı'da bizi biliyorsun.
Biliyorum ama bu apayrı bir şey.
Evet. Ya bu Karaisalı'da yoktu. Evet. Yani Karaisalı'da yapmıyorduk. Şimdi yalan söylemeyelim. Biliyorsun orada bizim işlerimiz daha yoğundu.
Hı hı.
Böyle şey yapmıyorduk. Ama bundan sonra da yaparız Allah izin verirse. Bu birisi.
Allah Allah, yaprak gibi iyice açtın.
Evet. Bu yaprak gibi açtık abi. Şimdi ikincisini açacağız abi.
Bak ya. Var ya sen kendine iş çıkarmışsın.
Evet, biraz.
Kendini derde boğmuşsun diyeceğim ama.
Yok, ya ben sanatımı seviyorum. Mesleğimi de seviyorum.
Hı hı.
Yani hiç zor sunmam. Yaparım elimden geldiği kadar.
Mesleğimi seviyorum dedim. Kaç yıldır bu işte uğraşıyorsun?
Mesleğim. Ben 14 yaşında bu mesleğe girdim. Ondan önce de yaz tatillerinde.
Hı hı.
Yaz tatillerinde sürekli işte çalışıyordum. Hayretten biliyorsun ben fırıncıyım.
Hı hı.
Güzel bir ekmek ustasıyım. Ama ikisinde yetiştik. Yani yaptık. Şimdi bunun yanına içine biber de girebilirim. Acı biber isterseniz.
Gir. Adana'dayız sonuçta.
Acı biber. Evet, acı biber girelim bunun yanına.
Hı hı. 14 yaşında başladın. Şimdi kaç yaşındasın?
Şu anda 34 yaşındayım.
20 yıldır bu iştesin.
20 yıldır bu işteyim. Yani ben Adana'da da çok iyi tanıyan olur. Var. Tanıyanlar da var.
Hı hı.
Yani adıma ismim Mustafa Kemal ama Kemal Usta diyerek ben daha çok tanırlar.
Aynen.
Siz de Kemal Usta olarak bilirsiniz beni.
Hı hı. Ya bir de burada bir yeni eleman yetiştiriyorsun. Allah'ın esirgesin.
O benim oğlum.
Evet.
Abdullah Çelik.
Çekirdekten çekirdekten Allah'ın esirgesin.
Baba mesleği olacak Allah izin verirse. Yetişiyor kendisi. Şimdi bunlar ikisini aldık. Biraz kaşarımız fazla oldu gibi sanki.
Hı hı. Yok ayarla, ona göre ayarla.
He. Şimdi bu dolmamızın menüsü abi. Bunu böyle kattık abi menüye.
Of, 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 of.
Menüye kattık abi.
Ya sen yepyeni bir şey getirdin buraya, önümüze koyacaksın.
Evet. Şunları da katalım abi.
Bunları da katalım abi.
Şimdi kıymamızın içerisine pişmiş kuşbaşı ve kaşarı koyduk.
Evet. Evet. Koyduk abi. Böyle koyduk. Şimdi şu yaprağımızı alalım abi.
Allah Allah.
Şimdi bu pişince böyle kaşarlar yavaş yavaş patlayacak, böyle dağılacak.
Ya var ya, şunu izlerken dahi insan sonunu merak ediyor.
Evet. Şimdi
Volkan gibi patlayacak herhalde bu elimizde.
bu patladı zaten, bu patladı. Evet abi.
Şimdi geldik ızgaraya koymaya.
Buraya koyduk abi.
Koyduk ve mangalda yerimizi aldık. Peki fiyatlarımız ne alemde? Burada kuşbaşı, Adana.
Evet. Burada kuşbaşı servis 18 lira.
Hı hı.
Kuşbaşı 120 gram geliyor.
Hı hı.
Adana kebabımız 130 gram.
Evet.
O da 18 lira. Bir buçuk kebap 200 gram yapıyoruz.
Hı hı.
O da 25 liraya veriyoruz abi.
18 lira.
Evet.
Servisi bu.
Servis 18 lira. Yani insanlar yesin.
Oy.
Bizim burayı biliyorsun, kırsal bölge.
Hı hı.
İnsanlar biraz bütçesi zayıf.
Ya şimdi diyeceğim ki etin hani farklı bir et desem burada malı görüyoruz.
Evet. Evet. Etim güzel. Kuzu eti, erkek, tokludur kendisi.
Bunları sen mi kesiyorsun?
Bunları ben Karaisalı mezbahasında kestiriyorum. Mühürlettiriyorum. Getiriyorum buraya. 2 gün dinledikten sonra işliyorum.
Hı hı.
Kıymalık, kuşbaşılık artık ne isterse.
Fiyatlar ucuzmuş. Sen bir tane de şey koy.
Adana kebabı mı koyalım bir tane de?
Adana kebabı koy. Hemen yan tarafa.
Koyalım abi. Evet, Adana kebabı koyalım abi.
Şimdi bu fiyatları görüp de millet ya hayırdır bu ne eti diye sorgular mı?
Evet. Abi sorgularsa abi gelsin, tabii dolabımızda asık. Gelsin de baksınlar. Etler mühürlü.
Hı hı.
Karaisalı mezbahasında kesiliyor. Veteriner eşliğinde kesiliyor. Veterinerimiz geliyor. Mallarımıza bakıyor. Bu diyor uygundur derse kesiyoruz. Yani başka da bir şey yok. Her şey yasal, uygun. Her şeyi yasalara göre yapıyoruz abi biz. Yani bir sıkıntı yok yani.
Hı hı. Ya ben şey diyorum. Şimdi Adana'da büyük yerlerde kira büyük bir gider.
Evet. Evet. Tabii kirası yüksek Adana'da.
Hı hı.
Mesela Adana'da yıllık kirası.
Dolayısıyla sen burada kira farkını koymuyorsun.
Ben kira farkım burada, benim kiram uygun olduğu için.
Hı hı.
Bir de kendim yapıyorum işçiliğini. Çalışmayı da seviyorum. Abi usta da çalışabilirim ama yok. Ben kendim daha çalışıp.
Sen burada tek çalışıyorsun.
Evet. Yok. Elemanlarım var. 3-4 kişi elemanım var. Dolmamız pişiyor abi şu anda.
Of.
Bak farkındaysanız şöyle daha yakından göstereyim size.
Ya var ya. Allah Allah.
Yani sanki bu <laughs> burger, hamburger gibi bir şey sanmasınlar. Bu hamburger değil. Bu hakiki dolma.
Allah Allah.
Yani bunu yiyen insan gençleşiyor.
Şimdi ben bunu yazarken dolma kebabı mı yazayım, ne yazayım?
Dolma yaz. Kemal Usta'nın marifeti yaz. Dolma yaz. Yani yaz, sıkıntı yok.
Allah Allah. Dolma kebap.
Dolma.
Allah Allah.
Şimdi kaşarlar yavaş yavaş erimeye başladı.
Hı.
Yani şu anda bir 13-14 dakika sonra kebabınız hazır.
Şu görüntüye baksanıza ya, Allah'ım Allah'ım. Resmen beni ye diye çağırıyor. Sen var ya, beni delirteceksin böyle yeni yeni lezzetlerle. Beni her canım istediğinde Adana'dan buraya getireceksin ya.
Abi baş tacısın. Bekleriz. Evet abi. Küçük. Evet abi, dolmamızı çeviriyoruz tekrardan. Görüyorsunuz.
Oy oy. Peki bunun fiyatı ne kadar?
Biraz daha. Bunun fiyatı 50 lira.
50 lira.
Evet.
Hı hı.
Yani çünkü koyduğumuz malzemeyi görüyorsunuz. Ne kadar koyduğumuzu. 360 gram et koyduk.
Yani
İçine bir porsiyon kuşbaşı koyduk. Nereden baksan 150-200 gram kaşar koyduk işte.
hı hı.
Yani çok uygun bence. Fiyat uygun. Yani nereden baksan 360, 460, 480 gram, yani yarım kilo et fiyatına diyeyim sana.
Şimdi yarım kilo et var, doğru.
Evet. Evet, yarım kilo et var.
Bir de kaşar. O ekmek oraya serilecek. O koku ona sinecek.
Evet, o ekmek silecek. Evet, onu silecek abi.
Zaten yağladık, tadı da bulaştırdık, kokuyu da bulaştırdık.
Evet abi, çok çok güzel oldu abi şu anda.
Ekmeği et kıvamına getirdik.
Ekmeği yani keserken bıçakla bile ekmek çıt diye ses gelecek yani. İyice bak ısınması lazım.
Hı hı.
Evet. Sizin kebabın bir dakikası var. Ekmekte bir dakika gevresin şöyle.
Hı hı. Bunu yiyen sana dua edecek.
Veriyorum size. Evet.
Ellerine sağlık ustam.
Afiyet olsun şimdiden. Teşekkür ederiz. Dolmanız çıktı.
Şuna bak ya.
Dolmanız çıktı abi. Evet, hijyenik en önemli şey.
Allah Allah.
Dolmanız bu abi.
Kaşarlar dışarı çıkıyor.
Evet.
Ya var ya, lezzet patlaması yaratacaksın sen bizim ağzımızda.
Evet, evet.
Alalım şimdi. Arkadaşlar geldik bu işin en zevkli tarafına. Burada dolma kebabı. Nasıl bir şey dedik? Yağ içerisine gördüğünüz gibi kuşbaşını, kıymayı, artı kaşarı birleştirdi. Önümüze muhteşem bir şey getirdi. Yanına bir de Adana yaptırdık. Yanında şu görmüş olduğunuz salatalar standart olarak veriliyor. İsterseniz bir Adana söyleyin, isterseniz iki Adana söyleyin, isterseniz bu dolmayı söyleyin. Burada ezme salatamız, soğan salatamız, tablacı salatamız, mevsim salatamız standart olarak geliyor. Yanında bir de şöyle üstündeki köpeğe bakar mısınız? Böyle bir ayran geliyor. Hemen şunun tadına bakmak istiyorum.
Şöyle yakından bakın şuna. Oy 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 oy. Yeme de yanında yat deniliyor ama bunun yanında yatılmaz ya. Bu direktmen mideye indirilir. Ustam resmen lezzet patlaması yaratmış. O kadar hoş ki ağzında 3 lezzet birden. Kıyma, kuşbaşı ve kaşar. Görüntüyü gördünüz. Tadı gelip tatmanız gerekiyor. Nereye geleceksiniz? Adana Karaisalı Eğlence Köyü. Hemen yol üzerinde size hizmet veriyor Kemal Ustam. Geldik bir videonun daha sonuna. Bir daha görüşmek üzere. Videolarımla kalın. Hoşça kalın. Ha bu arada kanalıma destek için videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın. Ustam, dolma kebabını yedik. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok güzel bir lezzet.
Afiyet olsun abi.
Şimdi fiyatımız neydi? Bir daha alalım.
Bu fiyat, sizin yediğiniz fiyat 50 lira.
Bu 50 liranın içerisinde ne var?
50 liranın içerisinde 360 gram kıyma var.
Hı hı.
120 gram kuşbaşı var dolmanın içerisinde.
Hı hı.
120 gram falan da kaşarımız var içinde. Yanında da bir porsiyon Adana kebabı attık.
Hı hı.
Evet.
Biz dolmadan bahsedelim. Dolmamız 50 lira.
Evet.
Yanında ikram olarak salatalarımızı gördük.
Yayık ayranı salata verdik.
Söyledik.
Yayık ayran ikram ettik.
Ayranımız da mı ikramda?
İkram. İkram. Ayranımız da ikram.
Oy, ellerine sağlık.
Evet.
Peki insanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
İnsanlar nasıl bulabilir? Burası eğlence.
Hı hı.
Biliyorsun eğlencemizi. Karaisalı'ya geçince eğlence köyü var. Hemen köprü geçince sağ tarafta gönül lokantası olarak bulabilirler. Biz buradayız. Sabah saat 7'de geliyoruz. Akşam saat 11-12'ye kadar biz buradayız. Evet.
Ellerine sağlık ustam.
Herkes gelip yiyebilir, tadabilir.
Ellerine sağlık. Görüşürüz.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.